Zorunlu ve fazla mesailere dur demek için. Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK! Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK! Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK!
Kayıt dışı çalışmaya son vermek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK!
Güven içinde çalışma koşulları için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Haksız yere işten atılmaları önlemek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Zorunlu ve fazla mesailere dur demek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Haksız ve keyfi işten atılmaları önlemek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Kayıt dışı çalışmaya son vermek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK. Sendikamızın kuruluşunun 73. yıl dönümü kutlu olsun.
Özgür ve insanca yaşam için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikasızlığa ve örgütsüzlüğe karşı durmak için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Zorunlu ve fazla mesaiye dur demek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Kazanımlarımızı korumak ve geliştirmek için inadına lastik iş, inadına DİSK. 73. yıl dönümümüz kutlu olsun.
Huzurlu bir emeklilik için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Ve insanca yaşam için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK. Kuruluşumuzun 73. yıl dönümü kutlu olsun.
Ailemiz ile birlikte daha aydınlık bir gelecek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Yasalarla tanınmış sendikal haklarımızı korkmadan kullanmak için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Güven içinde çalışma koşulları için yaşasın lastik iş.
İnsanca yaşayabilecek bir ücret için inadına DİSK, inadına lastik iş.
Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Günlerimiz ve yarınlarımız için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Bugünlerimiz ve yarınlarımız için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Kazanımlarımızı korumak ve geliştirmek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Günlerimiz ve yarınlarımız için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Kayıt dışı çalışmaya son vermek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Kazanımlarımızı korumak ve geliştirmek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Zorunlu ve fazla mesaileri dur demek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK. Sendikamızın kuruluşunun 70. yıl dönümü kutlu olsun.
Yasalarla tanınmış sendikal haklarımızı korkmadan kullanmak için, kazanımlarımızı korumak ve geliştirmek için,
Kayıt dışı çalışmaya son vermek için
yaşasın DİSK, yaşasın lastik iş, sendikamızın 73. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun.
Toplu sözleşme hakkımız için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Zorunlu ve fazla mesailere dur demek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Bugünlerimiz ve yarınlarımız için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikamızın 73. kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Üretimden gelen gücümüz için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Yasalarla tanınmış sendikal haklarımızı korkmadan kullanmak için
yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK. Sendikamızın kuruluşunun 73. yılı kutlu olsun. Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Toplu sözleşme hakkımız için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Bugünlerimiz ve yarınlarımız için yaşasın lastik iş.
Yasalarla tanınmış haklarımızı korkmadan kullanmak için.
İş kazalarını önleyebilecek tedbirler için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikasızlığa ve örgütsüzlüğe karşı durmak için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikamızın kuruluşunun 73. yılı kutlu olsun.
Birlikte daha aydınlık bir gelecek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Kayıt dışı çalışmaya son vermek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Gücümüz için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Yasalarla tanınmış sendikal haklarımızı korkmadan kullanmak için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK! Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK! Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK!
Huzurlu bir emeklilik için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Kefalet ücretleriyle sömürülmeye hayır demek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
İş yerlerinde kendi geleceğimiz hakkında söz hakkımız için yaşasın sendika, yaşasın DİSK.
İnsanca yaşayabilecek bir ücret için yaşasın DİSK, yaşasın lastik iş.
Aydınlık geleceğimiz için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Haksız ve keyfi işten atılmaları önlemek için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sahip çıkmak için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikamızın kuruluşunun 70. yılı kutlu olsun.
Huzurlu bir emeklilik için
yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikasızlığa örgütsüzlüğe karşı durmak için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Aydınlık geleceğimiz için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Üretimden gelen gücümüz için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikamızın kuruluşunun 73. yılı kutlu olsun.
Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Özgür ve insanca yaşam için yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.
Sendikamızın kuruluşunun 73. yılı kutlu olsun. Yaşasın lastik iş, yaşasın DİSK.